Ne üşendim ben taşırdım ondan koyayım ya.
Evet.
İki kola ya. İki kola taşıyamıyor ya.
Vallahi obez olduğu için.
Ağır hasta ya. Obez bir de taşıyamıyor abi.
Pek ben demedim, Ayaz da dedim.
Hiç amına koyayım ya.
Hemen kilitleniyor, hemen kangal.
Akıllıyım abi. İki tane kolayı taşıyamıyorsun sen yani.
Harbi ya.
At kendini şurada.
Üşendim yavşak üşendim. Senin gibi değil.
Neye üşendin oğlum?
Amına koyayım sen oradan Ferro Kurama gelmeye üşeniyor.
Çantayı bize ver.
Aynı şey. Oğlum Ferro Kurum bir otobüs bir tramvay.
<laughs> 10 kilometre benim eve buradan.
Az oğlum.
10 kilometre.
Ne lan siktir git ya.
10 kilometre.
O niye video esnasında kamera dönmüyor ki?
Keşke.
Bok gibi telefonum var.
Ne alaka?
Yok yok ters mi?
O Pro Max olduğu için.
Bir saniye.
Ne alaka kanka Pro Max 10 şey çevirme mi geliyor?
Şimdi ikinize de bir soru.
O zaman adamlar 13 serisinde eklemiştir o özelliği.
İkinize de bir soru. İkinize de. İkinize. Efendim. iPhone mu? Xiaomi mi? Xiaomi mi?
iPhone.
iPhone mu Xiaomi mi?
Yusuf seç birini.
Yusuf seçsene.
İkisinden biri.
iPhone tabii ki de ama.
Xiaomi.
Ben
iPhone mu? Xbox Series X mi? Geçen gün Taksim'deyiz.
Mustafa
Bugün İstiklal'deyim. Yoluma giriyor lavuk, götürüyor Yeni Kapı'da mokoko yapıyor bana.
Sonra.
İki sefer.
Sözendim abi de iPhone 16'sıyla video çeken küçük boydan.
Geçen gün Taksim'deyiz. Bizi köşeye sıkıştırdılar.
Yusuf yakın çekin.
Öğrenci yurtları var.
Abi buraya nere?
Lan
Öğrenci yurtları.
Yurt.
burası sahile çıkmıyor ki he. Dön dön dön.
Yok dümdüz düz gideceğiz, düz gideceğiz.
Oğlum yok vallahi çıkmıyor. Ha, korkmuyorum.
Yanlış yer Yusuf, yanlış, gel gel. Tamam.
Ya siz ne kadar malsınız ya.
Şaşırdık, yolu şaşırdık.
Yanlış yerdeyiz.
Ya belliydi oğlum hadi.
Biz ya sahile çıkıyor diyorduk, ormana çıkıyor.
Burası ormanda zaten.
Ben de oradan aşağı indiğimizde sağa dönsek aynı.
Saray orman.
Oğlum şuradan şuradan.
Ananı
Oğlum korktum lan.
Buradan çıkar zaten.
Ya Yusuf boş ver, ta kaç kilometre. Var mı abi?
Eyvallah.
Eyvallah abi.
Ben size dedim çıkayım.
Mezarlık var ya, tehlikeli be.
Bir şey olmaz.
Bir şey yok. Şuradan şuradan şuradan.
Atlıyor musun?
Şuradan. Değil mi? Ha, mezarlık değil mi abi?
Kola da içiyor, sarhoş gibi hareketler yapıyor, anladın mı?
<laughs> Biraz öyle abi kendisi.
Bak şuradan kenardan inebilirsin.
Tamam.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Oğlum alkol için.
Sarhoş belki. Elinde de bir litrelik kola taşıyoruz.
Oha sarhoş oldu.
Ben gideceğim.
Gidiyor gidiyor abi, gidiyor.
Ya yürü. Sanki dağdan atlıyor, yürüyor, iniyor.
Yaptın lan.
Yapamadın ki.
Yaptım.
Gözü yapamadım. Şey yapamadım. Ağlama.
Yapamadın oğlum, yapamadın. Ben bir şey...
Bir sarhoş, bir orospu, bir şerefsiz.
Bir de OnlyFans'ı. Ona da ekleyelim.
<laughs>
Ona da ekleyelim. Şuradan iniyor zaten. İniyor.
Adam doğru yeri söylemiş, korktum.
Ama var ya dümdüz yürüsek biz çoktan olamadım.
Ne alakalı, hızlı geldik. Bitireyim mi? Abi arkanda araba var. Şu Antalya trafiği.
İki tane gel yine kaçtı bizden, hızlı hızlı yürüyorlar. Bunu bir kere yaşadık biz. Kaybettik bunları, bulamadık. Biz de vazgeçtik bunları takip etmeyi. Sonra da kendi başımıza yol aldık.
Yesin de Migros aç.
Abi.
Geçmiş olsun abi, tövbe tövbe.
Niye çekmedi?
<laughs> Elim orada kaldı.
Niye çekmedi?
Ne oldu oğlum?
Abi adam kurtarın beni diyordu arabanın içinden.
<laughs>
Biz. Ben elleme. Bana çok kötü davranıyorsun. Ulan ne
Arkadaşlar kanalımın adı FesarTube. Abone olmayı unutmayın.
Lan ne oluyor ya? Tamam ver şimdi bana.
Eren kolanı versene.
Bir ihtimal daha var. Vallahi çok güzelmiş ha havada.
Harbi güzel ama.
Baksanıza.
FesarTube.
Ya nefes artık bağımlısız.
Çek çek bak ne yazıyor ne yazıyor? Altın portakal açık hava sahnesi, ananı avradını yağmur yağıyor.
Kendi alnının teriyle parasını kazanan bir designer'ım, tasarımcıyım. Doğdum Muş'ta büyüdüm ben bu arada. Ben Muşluyum mesela.
Şaka yapıyorsunuz.
Tabii ki ben doğuluyum.
Yağmıyor.
Elime su geldi. Elime su geldi.
Daha yağmur yok.
Ne yağmuru ya?
Elime su geldi.
İşte belki gaz sıçmış. Ha benim ne lan?
Oğlum su geldi su.
Oğlum benim de geldi.
Bana gelmiyor.
Alnıma düştü. Bana da.
Ben tükürdüm be.
Kürt müsün?
Tükürdüm dedim çünkü.
Abi Kürdüm. Onun çirkin ama sen Kürt, sen Kürdüm dedi.
Bir ihtimal daha var.
Vay abi.
Babacı.
Al yağmur yağıyor, inanmıyorsunuz. Bak ışıklara bakın.
Aa harbi yağıyor lan.
Sıçtık böyle.
Harbi yağıyor, yağmur yağıyor.
Sahildeyiz bir de. Boku yedik. Evet tamam.
Asıl zorlu hava şartlarında yürürsek
Yağmurun altında kaldık diye başlık yaparım hatta.
Arkadaşlar daha yağmur yağmıyor. Sağanak gibi değil. Çiteliyor.
Damlıyor,
Çitiliyor.
aç, aç.
Evet.
Ne deniyordu lan?
Çitelemek abi.
Yok yok bir aha kafama geldi. Bir kelime daha vardı ona benzer. Neyse unuttum. Şimdi çok tehlikeli yerlerden geçiyoruz.
Sanki Bangladeş'te
<laughs> Bangladeş.
Bir ihtimal Antalya burası. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin burası herhalde Karavan Parkı'ydı, hatırlamıyorum. Aynen Karavan Parkı. İnsanlar geliyor buraya. Karavanlarında şey yiyek mi lan? Tantuni.
Ya şu yolda McDonald's var.
Tantuni.
Sonra tantuni yek. Tantuni yek mi?
Abi tantuni.
Yemek oğlum McDonald's'a gidiyorsun.
Tantuni.
Tentani. Abi ne McDonald's'ı? Tantuni yek ya.
Tentani. Tentani yemek istedim.
Arkadaşlar doyurmuyorum.
Bir reklam daha yapayım.
Hah. Arabayı çek.
Ha, yok değil, Egemen'in arabası değil.
Yok lan. Egemen'in arabası değil.
Abi videoda aynısı.
Abi ama ışıklar böyle.
Hayır oğlum 12 baştaydı.
Egemen'in araba ayrı.
Ne yaptı bir de?
Ha bu arada bir reklam daha yapalım. Bizim gideceğimiz tantunici çok güzeldir. Mersin'in ilk olarak aynen.
Abiyle bir fotoğraf gelir. Şey neydi bu? Memati ile fotoğraf var.
Memati ile şeyleri var işte.
Recep İvedik. Yok Arif Cem Yılmaz.
Recep İvedik, Cem Yılmaz, Cem Yılmaz.
Heh. Öyle. Bir de Yusuf'la fotoğraf var. Ünlü. OFC.
O elini senin götüne sok.
Aşık kafaları karışık. Yürü lan. Aha, aha, aha.
Ne yaptın lan burayı tantuni gibi götürüyorlar dedi o zaman ya.
Ne oluyor?
Tantuni ne?
Doyurmuyor.
Tantuni.
Doyuruyor bir kere.
Doyurmuyor, doyurmuyor. Ben doymuyorum.
Doyuruyor. Ayı o. Aha.
Aa, iyi misin?
Yok yok, hastaneye gerek yok. Şimdi.
Aa, gözü kanıyor.
Birdenbire balon patladı. Balonun patladığını gören kralım sinir krizi geçirdi. Çok sinirlendi. Dedi ki yılan karı git bana balon getir.
Şimdi burada bitiriyoruz.
Tentaneci de açarız hadi.
Aynen öyle.
Evet,
Abi baktı köpek baktı ya. Baktı.
Baba.
Esniyor, esniyor. Lan ne? Hayır hayır hayır, yapma yapma.
Ananı sikeyim.
Yağmurun altında kaldık. Aa lan Koreli. Bu şey meşhur adamın.
Yere çek de yağmur belli olmuyor şimdi ya.
Yağmur.
Ha diyor ya.
He.
Hocam. Ha, Türk hastaneden pahalı olduğu için.
Abi ne
Sahildekiler restoran niye bu kadar pahalı dedim ve Koreli açıldı.
Abi ben yağmurun altında kaldık.
Hükümeti de yok ki.
Sen anlıyorsun.
Böyle gütte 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 sıtte mutte kırı gitte. Valla çüt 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 çüt.
Ankara civarı mandırma yapıyorum. Götü yiyen taksici varsa bana ulaşın.
Son.
Bir taksici varsa bana ulaşabilir.
Sonra adamın arabasını bağladılar ama. Arkadaşlar mazur görün, teröriste benziyorum.
Abi Yusuf'u alsana sen çok.
Ne diyorsun oğlum ya?
Yusuf çok uzun sahnesi gibi duruyor.
Ne bileyim kapşon takınca öyle oluyor. Niye bize pis pis bakıyordun?
Pis bir insan olduğu için pis pis bakabilir.
Abi havalı yürü Deniz, havalı yürü.
Buralarda çok fena arabalar var. Yani çok güzel. Gördüğünüz üzere orada bir BMW var.
Mesela Egemen'in arabası da geldi bir tane de.
Hani o Dubai'deki o faleze benzeyen yol neyse.
Abi Egemen'in arabası değilmiş.
Bak burası kutlama mekanı.
Evet.
Ben nasıl çevireyim?
Genelde
Heh.
Karısı
Ya bir çık dibimden ya. Biraz agresiftir kendisi.
normalde öyle değil. Eren'in zorbalıklarına maruz bırakıldığından dolayı Nobel ödülü alamaz.
Şu göte bakın. Şu efsanevi, şu güzelliğe bakın.
ne güzel bir şey koktu. Vay vay.
Gel et mi kokuyor?
Vallahi fena koktu. Buralar da ne güzeldir ya.
Eren
Abi Göksel Tantuni'ye gelmek üzereyiz şu an.
Beyler ben de yok ya.
sinemaya gittik. İşte orayı çekemedik yasak diye.
Dayı 2'ye gittik.
Aynen güzel.
Fena filmdi, çok güzeldi.
Güzel de bok gibi bir yerde bitti. Biraz daha devam edebilirdim.
Aynen öyle. Çok korkunç bir yerde bitti.
Abone olun, like atın.
Aynen öyle. Daha fazla video gelsin öyle.
Aynen böyle vloglu videolar falan istiyorsanız gözüme tutma şimdi biraz yani.
<laughs> Ya bu da benim can dostum. Can Ayaz.
Can Polat. Bundan böyle kardeşiz.
İkimiz de bu sektöre atıldık. Birimiz tutarsa diğeri onun götünü kullanarak.
Yani her şey olabilir ama. Biz de bilmiyoruz. Ben biraz kombinim değişik.
Siyah kazak.
Siyah ceket, sivit ama şey, sana geldik.
Buraya girmeyin.
Göksel'e gireceğiz.
Hayır abi. Yusuf ben yok haberiniz olsun.
Niye?
Ben yürüme kararım çünkü canım hiç tantuni istemiyor.
Abi pis adam, siz oturun.
Abi aynen öyle. Biz açız kardeş.
Evet. Ben başka bir yerdeyim.
Abi.
Abi niye buraya bir alerjiniz mi?
Harbi ya.
Ben arkadaşlar şu an nasıl bir şey diyecektim de videoda almıyorum.
Ne diyecektin? Ne diyecektin? Ne diyecektin?
Kameramı alırım birazdan.
Arkadaşlar Ayaz'ı kaybettik. Kendisi çok fazla içti. Az önce bir yere uğradık. Kendini kaybetti iyice.
Ağır da ha.
Tamam.
Düştü mü? Düştü mü?
Tamam. İyi, iyi, o iyi değil mi? İyisin değil mi?
FesarTube'un son halleri bu durumda.
Kusacak, kusacak. Kusacak. Video dışında Getting Over It oynamadık saatlerde böyle işte.
İyiyim anne, iyiyim, sağ ol. Siz nasılsınız?
Hı? Kolay işte.
2 litre yaklaşık kola içti.
Tamam, geçti, geçti.
Kafayı fazla kaçtı sanırım. Yine kafayı yedi. Yine delirdi. Aha.
Hocam. Nasıl?
Hiçbir şey yok orada. İki alkolik sarhoş.
Hadi baba.
Yusuf oturdu, Yusuf oturdu.
Seni satın alacağım oğlum.
<laughs> Yusuf büyük fight'a gidiyor. <laughs> Kola şişesi gitti. Kayda. <laughs> Yusuf Ayaz'a saldırıyor.
Ben iyiyim. Ben arkadaş kendimdeyim.
Aa, kustu. Kustu.
İyi misin?
Çıktı.
Hayır, ben iyileştim.
İçindekileri çıkardı. Ama hala kendisinde değil. Hala kendisinde değil. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. <laughs>
Kardeş sen hayırdır ya? Hayırdır çocukları korkutuyorsun? Oğlum bizim adamlar var. Bizim çocukları. Bizim çocukları korkutuyorsun oğlum. Burada milleti dövüyorsun, milleti dövüyorsun. Bir daha görmeyeyim lan. Ah!
Aa.
Gel, gel. Tatlış. Gel.
Oh. Aha ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor.
Abi. Geçti, geçecek, geçecek hepsi.
Ne oldu?
Ver lan kamerayı.
İstiyor mu?
Saldıracak yap.
Pis ayı.
Arkadaşlar sen bir yürü, ben açıklamasını yapayım. Şimdi arkadaşlar bu mevzu şu. Biz kaydı kapattık. Yerde biraz şişeleri buldu, 4 tane. Dedi ki abi ben bunların hepsini tek başıma içerim. Dedik içemezsin, yapma.
Yusuf ne yapıyor? Orada bir şeyler fırlat.
Bütün biraları içti, şu anda kendinde değil. Kendini şu an Miami'de zannediyor. Etrafındaki bak şu an mesela Yusuf'u ağaç zannediyor şu anda.
Amına koyduğum bebeği.
Her an hepimizi farklı görüyor yani şu anda bilmiyorum nasıl gördüğünü. Burada ne var, kim bu?
Yusuf, Ayaz.
Burada bak biri var.
Ayaz.
Ne tutuyor elinde? Elinde bir şey tutuyor. Ne kim?
Ben. Bak öndeyim.
Seni direkt görmüyor abi. Şu an
<laughs> Seni görmüyor Allah Allah.
Ya tamam abi durun ya. Arkadaşlar bir şey oldu burada.
Delirdi. Kafa yedi. Koş. Koş.
Oğlum nereye? Bir kesin bir şey gördü orada.
Koş. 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 Koş.
Ne oldu?
Niye beni tutuyorsun?
Kendine geldin mi?
Geldi tamam.
He he.
Ha şükür.
O koştu attı içindeki şey.
Bu manyak. Heh, bak nasıl biliyor kendisinin manyak olduğunu. Yusuf. Yusuf. Deli, kendine vuruyor hasta. Ha kol kola girdi. Kol kola. Bak. Gay çift, gay çift. Best couple in the world.
Görmüyorum ki, gözüme flash.
Tamam böyle iyi mi? Burası Antalya'dır.
Özel bir şey konuşuyor. Özel bir mevzu. Olmuyor ki zaten. Gel Yusuf. Gel. Bir tane halüsinasyon geldi şu anda. Ayaz yok burada.
Görmüyor ki.
İşte bu da Eren'in halüsinasyonu. İkisi de az önce araba çarptı. Yusuf senle ben kaldık sadece bu ekip. Abi niye? Yemek ısmarlamadı.
Ömer'in taklidini yapıyor şu anda.
Ömer'i seviyorum.
Ömer'i seviyoruz daha doğrusu.
Ne diyor?
Yusuf Ömer'e laf attı.
Git koy buraya. Ayıptır şimdi kardeş.
Duyulmamış olabilir.
Yine bizim arabayı gördüm kırmızısı ama.
Mal abi plaka çakma çakma plaka.
Çekmiyorum, çekmiyorum zaten. Bu tenha tenha yollardan gitmeyin artık. Kaç sefer diyeceğim. Ah, Level C5. O bana telif attı. Yani şarkısı telifliymiş. Bir daha kullanmam onu. Bir de
Bir de C5'i.
bizim hayalimiz aslında şöyle
En büyük hayalim CZN Burak'la Çağrı Taner'i görmek.
arkadaşlar, sahil kenarında.
Bak şimdi hayır öyle bir şey yok. Bir malikane olacak. Bir sinema salonu falan. 3 tane masaj salonu. 3 tane spor salonu. Herkes tek kalsın.
Biz Barış Bura mıyız anasını satayım, evimiz 1000 metrekare.
Belki Cumhurbaşkanı olursa.
Ay, o güzel olur aslında. Kaç? Güzel para zaten.
Öyle iyi de şimdi loklokları.
Dur, hastaların fotoğrafını çekeyim şöyle.
Kamera nerede?
Burada kamera. Görüyorsun. İkisi deli aslında, şu an karşıda bir kamera olduğunu zannediyorlar.
Abi teşekkür ediyorum. Siz bize geldiğinizde
Yemek küçülmüş mü?
Neye küçülmüş ya? Dur. Ne? Isırayım? Isır diye uzattın zannediyorum ya. Yusuf sen de göster dikmeğini.
Ya basıyor.
Garibanlar.
Ne?
Abi ne yaptın? Ne oluyor?
<laughs> Yusuf gibi yemediğin içine. Iy.
Bak. Nasıl yaptın?
Deniz buradan Rusça bazı şeyler söyler misin?
Спокойной ночи. У меня есть друг. У меня есть подруга.
Niye adamlara öyle diyor?
Yok. Erkek arkadaş, hayır erkek arkadaşım var, kız arkadaşım var derim. Подруга kız arkadaş demek.
Yusuf kız oldu bu durumda.
Оранжевый, зеленый. Как там? Спасибо. Твой hamburger is голубой.
Galiboy.
Ha. Yusuf is голубой.
Niye öyle diyorsun ki?
Ayaz ne голубой? Dedim Yusuf mavidir, Ayaz mavi değil.
Galiboy.
Aynen.
Evet.
Harbi mi mavi dedi.
Bak bak голубой ne? Ya da şey mavinin Rusçası. İzleyen tüm Rus izleyicilerimize çok sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. En sevdiğim ikinci dil. Yok. Evet. Arkadan kötü duyumlar aldım da. Rus izleyicilerime çok teşekkür ederim. Ya onlar mesela
Bak bak bebek gibi, bebek, küçük çocuk gibi ya.
ha bir de bildiğim meyveler arbuz, persik, şeftali yani. Banan, bu kadar. Aklıma gelmiyor. Pomidor, başka yok. Ha, ananas zaten aynı şeyle aynı.
Buradan bu masadan istediğin başka bir şey var mı?
Ruslardan ricam yorumlara patatesin Rusçasını yazsınlar. Öğrenmiş olun. Hem de arkadaşa yorum yazsınlar.
Biz videoyu
Hayır, yardım eder insan öyle bakacağına.
Ne yapıyorsun ya?
Sabah koşka. Böyle. Yusuf, senle bir oyun oynayalım mı?
Kalbimi kırdım bin defa, dönme ardına. Son kez geldim kapına, tüm aşklarım.